Tekrar merhaba arkadaşlar. Caner Bilim Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahtada da görebileceğiniz üzere önceden çizdim. RAM'lere overclock yapmak ne kadar etki ediyor, bize ne kazandırır, şimdi sizlere onu anlatacağım. Şimdi öncelikle bir tane RAM'de overclock ile ilgili test yaptım. Bunu hatta YouTube'a yükledim ancak bir de tablo üstüne size göstermek istedim, aradaki farkı daha iyi anlamanız için. Öncelikle incelediğim RAM XPG'nin Adata XPG Spectrix D80 sıvı soğutmalı bir RAM'iydi. Bu fark etmez. Bir başka RAM'de daha denedim aynı şeyi. Yaklaşık 3 aşağı 5 yukarı sonuçlar birbirine çok yakındı. Şimdi lafı fazla uzatmadan size direkt olayı göstereceğim. Öncelikle en baştan başlayalım. CL16'da, yani kendisi direkt fabrika çıkışlı olan yazılımında CL16 3000 MHz'de voltajı 1.360 volttu. Burada ben aida64 testinde okuma hızında 41.677 MB saniye bir hız okumuşum. Şimdi alt tarafa geçmeden önce şöyle karşılıklı okuyalım. CL18'de 3600 MHz'e overclock yapıldığı zaman görebildiğiniz üzere 1.4, yani 1.408 volta çıktı. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi okuma hızı gördüğünüz gibi 3000 MHz'de 41.677 MB saniyeydi. CL18 3600 MHz hızda ise okuma hızı 55.000 MB'a çıktı. Yaklaşık olarak 13-14 bin, yani 13-14 GB saniye daha fazla hızlandı. Buna şu şekilde bakacak olursanız görebildiğiniz üzere aradaki fark gerçekten çok fazla. Şimdi yazmaya geçelim. Yazmada çok ciddi bir şey yok ancak yine de yazmadaki hız yine fazla. Bellek yazma hızı şu anda 3000 MHz kitleyken 23.998, 24.000, yani 24 GB saniye gibi bakacak olursak şayet 3600'lük kitle ise 28.785 MB saniye. Kit dediğime bakmayın, yani sadece overclock'lu hali. Kopyalama hızı görebildiğiniz üzere 3000'deyken 41.009 MB saniyeyken, yani 41 GB saniyeyken 3600'de ise 45.000. Görebildiğiniz gibi sadece burada 4400 civarında bir hız yükselmesi olmuş kopyada. Kopyada en az olmuş aslına bakarsanız. Gecikme süreleri, evet, şu bizim takıldığımız CL16, CL18 işine bakacak olursak gecikme süresi 3000 MHz'deyken, yani burada da bir de gördüğünüz gibi CL değerlerini yazdım. 16, 20, 20, 38 CR1'de burada gecikme süresinde 79.4 nanosaniyedeyken CL18 3600 MHz'de frekansı ve voltajı arttırdığımız için daha performanslı olarak gecikme süresi 71.3 nanosaniyeye düştü arkadaşlar. Parantez içerisinde 71.3 nanosaniyeye düştü. Gecikme değerleri de şöyle. Önceden dediğimiz gibi 3000'deyken 16 20 20 38 iken 3600'de 18 22 22 42 olarak CR1 yine karşımıza çıkıyor. Şimdi APU'lu bir sistemde, APU'nun zaten ne olduğunu da bahsetmiştik. APU'lu bir sistemde genelde işlemcinin içerisinde grafik yongası bulunur. Ve APU'lu sistemlerde her şey hızı RAM'lerden okur arkadaşlar. Yani sizin ekran kartınız, harici bir ekran kartı takmadığınız müddetçe koyduğunuz RAM'in frekans hızı ne kadar yüksekse o kadar iyi bir şekilde fazla FPS alırsınız. Tabi bu şey demek değil. O zaman 5000'lik işte 128 GB RAM koyalım, 300 FPS alalım. Böyle bir şey yok. Ancak şunu şöyle tahmini olarak YouTube'da da videolarını izleyebilirsiniz. 3000 MHz iken 3600 MHz arasında tahmini olarak 10-15 FPS oynayabilir. Yani 50 FPS aldığınız bir oyunda APU'lu bir sistemde, yani 3600'deyken 50 FPS alıyorsanız mesela Ryzen 4 3400G gibi, bu sefer CL18 3600 kiti aldığınız zaman, yani overclock yaptığınız zaman 50 FPS'den 59, 60, 62 FPS'e çıkabilir arkadaşlar. Oyundan oyuna değişebilir. Bazı oyunlarda çünkü dediğim gibi RAM'e daha çok yüklenir ki grafik işlemi açısından. Görebildiğiniz üzere bugün sizlerle birlikte kısa bir şekilde özetleyecek şekilde CL16 3000 ile CL18 3600 MHz RAM'i overclock ettim ve karşılaştırdım. Tablo bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.